Merhaba arkadaşlar. Speedlight marka bisikletimiz vardı. Kuba Speedlight. Bunun beynimiz yanıverdi. Niye yandı? Rampaya çıkarken beyin yandı. Şu yanan beynim. Bu yanınca o beyin. Benim orada biraz rampa. İkinci beyni aldım. bin lira verdim. İkinci beyni aldım servisten. İkinci beyin de bir ayda yandı. Yandı. Bunun üzerine AliExpress'ten, Çin'den şu beş yüz wattlık beş yüz wattlık beyni aldık. Bu beyni gaz koluyla beraber aldım. Gaz kolu da şudur. Şöyle kilometresi falan vardı üzerinde gaz kolu. Bu da bir hafta önce dayandı. Bu da bin lira. Bu da yandı. Bu da beş yüz watt dediler ama beş yüz watt çıkmadı. Tavsiye etmem. Dandikmiş bu beyinde. Bu da yanınca bunun üzerine gittim. bin wattlık şu beyni aldım. Ve böyle bir göstergesi var bakın. Bu, bunu denedim. Bugün montajını yaptım bunun. Hatta bugün en son şu gaz kolunu, buradaki gaz kolunu, gaz kolu orijinal Küba'nın gaz kolu. Bunun bağlantısını yaptım. Bunun bağlantısında o gelen renkler oradan değiştim ben. Normalde renkler farklıydı. Buraya soketler falan yaptım. Bağlantı için burada bir sürü makarondu, şuydu buydu. Tüm tesisat düzelttim. Hatta bunun sensöründe kablo beyaz, biliyorsunuzdur belki şu beyaz soket. Nerede o soket? Bulayım hemen size. Şu beyaz soket. Bunun soketinin renklerini birebir aynısını kendi Küba'nın soketine bağlıyorsunuz. Yassı soketi var ya onun. Yassı soketi çevirince buna hızı da okuyor. Kilometreyi de hepsini okuyor. Beyaz kablo kilometre okumaz zaten burada. Böyle fişler uymaz diyorlar. Uyuyor. Evet, aldanmayın tamircilere. Direkt bunun kablolarını kesiyorsunuz. Rengi rengine bağlıyorsunuz soketi. Motorunuzun hattı sayısı aynıysa. Benimki altı kablolu. Bu da altı kabloluydu. altı olduğu için uydu. Ekranlı olarak aldım. Bakın şimdi buradan kontağımı açıyorum. Speedlight yazısını görüyorsunuz. Şimdi kontağımı açtım. Şu an aküm bağlı. Akü fişinin kablosunu direkt bağladım. Bunun üzerinde soket gelmedi. Normalde bunun fişi şu. Yüksek amperli üzerinde şu fişi göndermişler. Ama bunun karşılığı olmadığı için kabloyu kestim. Direkt bağladım aküyü. Şöyle şimdi açıyorum. Hemen. Çok da güzel göstergesi var. Şu gaz kolum benim. Şuradan gazı veriyorum şu anda. Bakın. elli kilometre hız var şu anda. Tekerin dönüşünü görüyorsunuz. Gazı kıstığım zaman şöyledir. Ben buna hidrolik fren taktırmıştım daha önce aldığımda. Frenler hidrolik şu anda gördüğünüz gibi. Hidrolik fren. Şöyle hafif dokunmam yetiyor. Selama duruyor. Hidrolik fren tavsiye ederim bunlarda. Normal frenleri beş para etmez. Şöyle iki tane ayna aparatı yaptım kelepçelerle. Aynaları sekiz milim ayna aldım. altı milim hemen kırılıyor. Burada bunun gaz kolu, bunu iptal ettim. Gaz kolunun beyaz bir kablosu var. O kabloyu takmayıp onun yerine şeyi bağlarsanız, nedir onun adı? Onun yerine tur ucuna bu şunun ucunu bağlarsanız, arkaya hat çektim bunun için ayrıyeten. Buradan ikinci bir hat çektim buna, bakın şu kablo. Buradan ikinci hattım bunun içinden geliyor. Oldu, bir video çekiyorum. Ondan sonra hemen hazır.
Beşinci viteste elli. Şimdi dördüncü vitese bakalım. Bunun vitesleri sıfırda hiçbir şey yapmıyor. Sıfırda normalde bir şey yapmıyor. İçinde menüsünde on numaralı menüde eğer iki yaparsanız onuncu menüyü, bunun çift tuşla menüye giriliyor. iki yaparsanız hal sensörü, pas sensörü devreye giriyor ama pası bunun çok hassas, daha dokunmadan hızlanıyor. Onun için tavsiye etmem, ben kullanamadım. Pası iptal ettim ben. Birinci menüde hızı bakalım. birdeyken on beş kilometre hızı, ikide, ikide yirmi beş kilometre hızı, üçte, üçte otuz beş kilometre, otuz üç kilometre hızı, dörtte muhtemelen kırkın üzerinde, dörtte kırk, beşte de elli kilometre. Tabi elli ile kullanamazsınız. otuz beş falan üçüncü modda fena değil. Görüşmek üzere.
Güzel bir deneyim.